Hepinize merhaba gençler, ben Alperen. Bugün sizlerle yepyeni bir The Forest bölümüyle, The Forest'ın ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün yanımda tabii ki e, Ömer var. Hoş geldin.
Ağaç bulduk.
E, şimdi her zamanki olduğu gibi videoyu ben durduracağım. Ömer açılış yapacak, sonra devam edeceğiz. Evet gençler, devam ediyoruz.
Bu arada ikinci bölümdeyiz.
He?
Bu arada ikinci bölümdeyiz.
Aynen, ikinci bölümü çekiyoruz şu anda.
Ben bir su içeyim.
E, şu etler ne durumda acaba?
Susadım.
Daha kurumadı galiba.
Buradan su içebiliyorduk değil mi?
İçiyoruz içiyoruz.
Ama ben içemiyorum.
Gel o zaman şuradan içeceğiz. Gel gel gel.
Benim adım Okuz biraz.
<laughs> Discord'dan mesaj mı geldi?
Bakayım. Yine iç. Sana gelmiş olabilir.
Kanka buradan değil de o zaman aşağı... Dur bakayım.
İçilmesi lazım ya.
Aynen içilmesi lazım. Niye içmiyor acaba?
Bizim adamlar ok.
Dur bir yıkanalım o zaman da. Heh. Ee, kanka bu arada şeyi bulacağız. Haberin olsun.
Ne?
Ee, şimdi aklıma geldi. Az önce ne çekeceğiz diyorduk ya. Ee, istersen şöyle yapalım.
Evet, şuradan bir yemek yiyelim gel.
Ee, bu bölümde yine birazcık buralarda takılırız.
Şey.
Diğer bölümde bizim o mekan vardı ya hep.
O. Ha.
Oraya gideriz. Orada yemek var mı lan bu arada?
Yok.
Şurada böğürtlen gördüm ben.
Aşağıdan bir şey avlaya, alalım ya.
Aha böğürtlen yiyorum ben.
Bu.
Heh.
Gel. Aşağıdan bir su içelim.
Tamam. Ee, üçüncü bölümde de şey yaparız Ömer.
Ne?
Bizim o eski mekana gideriz. Oraya da bir ev kurarız. Çünkü e, orada ihtiyacımız olacak. Aşağıya dalıp da alacağımız şeyler var. Şu ara, bu arada şu Discord'dan mesaj atanı yakalarsam.
Ee, fark etmez yaparız.
Cırt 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 mesaj atıyorlar.
Balık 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 balık.
Kanka benim bu arada suya ihtiyacım yok.
Ben balık avlıyorum burada.
Ee, yemeği boş ver.
Demek ki oradan su içilmiyormuş.
Şuradan içiliyor.
Evet.
Bak.
Hadi gidelim.
İçeyim lan hatta yine de. Kırba yapalım.
Ne yapıyoruz?
Kırba kırba. Ceylan avla. Ceylan. Ceylan.
Cevan, cevan nasıl yapılıyordu?
Ce Ceylan avlayacağız. Buluruz ya.
Cevan alacağız.
İki tane ceylan derisi olması lazım. Ee, bir de neydi?
Neydi?
Bir de ip lazım herhalde. İki ceylan derisi bir ip.
Dur bakayım.
Sen ceylan bul, ceylan.
Aynen ip lazım.
Gençler.
İki tane ceylan derisi.
Bu arada ben e, sayacı başlattım mı?
Dur.
Başlamamış. Şimdi başlatıyorum. Gel amulu.
Dur ben bir tane hırba yapayım da.
Hatta on dakikaya alayım. Bayağı bir zaman kaybettik.
Ben bir hırba mı hırma mı ne ondan yaptım.
Kırba.
Dolduracağım. Aha bende iki tane vardı.
Yemin et. Dur bakayım bende de mi var?
Evet yaptım ben şu an. Ben de dolduruyorum.
Kertenkele derisi var. Ce- geyik derisi yok bende.
Ceylan derisinden yaptım işte.
Abi. İp yok lan.
Bakayım yüzüne.
Kanka yürü şeye gidiyoruz.
Şeyden, kumaştan zombi mekanına dalalım gel.
Kumaş yok. Aynen öyle yapacağız. Ana düşüyorum la. Geliyorum.
Kötü düşen ha.
<laughs> Ayvo.
Aa bir daha öldürdüm la.
Dikkat et, çok kötü düşen bak.
Apo.
Onun da derisini ben alayım. Oğlum rakunmuş lan o.
Bakın öldürdüm. Şimdi o deri kime geldi?
Hangimize gitti lan?
Bu bana geldi büyük ihtimal. Bakayım. Bana gelmiş.
Vay yavrum. Çalamadım. Neyse etini çalayım bari.
Ah, ah, el, senin olsun. Şurada şey olması lazım. Gel gidelim.
Nerede? Yolda geyik bulursan öldür bana bu arada.
Hı hı. Ha, şurada e, kokpit olması lazım.
Ki kokpit mi? Burada değil herhalde.
Evet evet hatırla burayı. Burada burada. Hatta mağara ne vardı?
Allah Allah.
O çuval geldiydi buraya.
Bokçu.
İyi hatırla.
<laughs> Gençler bu arada bizim e, canlılar için kullandığımız birçok farklı farklı isim var. Hani sekiz bacaklı Kenan, bok çuvalı.
İyi hatırla la şurada katana ne bulduk ileride.
<laughs> Bunlar bunlar hep kat e, abi.
İyi hatırla.
Hani o zaman kokpit nerede?
Burada bir yerde olmaz.
Kokpit bence yanlış yere bakıyoruz biz. İleride bir yerde olması lazım.
Burada bir yerde olmaz.
Gençler şurada bir ip bulabilirsem on numara olacak bana. Amolu.
Burayı hatırlaman lazım senin ya.
Ya illaki geldik oğlum. Her yerde bir anımız var anasını satayım. O kadar şey yaptık.
Ben daldım. Gel Apo.
Nereye lan?
Suya.
Kanka burada değil. O kokpit yap. Ee, şuranın ilerisinde olacak.
Olabilir, gel.
Alıyoruz.
Gel şu karşı mekana gidelim. Karlı mekana doğru.
Hop. Aynen bir karlı mekana gideceğiz.
Buradan gidelim. Karlı mekan.
Kar. Hop.
<laughs> Ay.
Ömer'e yaklaşıyoruz.
Acım aç.
Hunharca.
Bir köpek balığı çıkmaz ki şuradan. Bak diye.
Üf.
<laughs> Ne güzel olur var ya.
O şerefsiz bana ne saldırıyordu ya şeyde.
Aa, aa.
Aha. Ne lan?
Onları kıralım.
Aha. Daha önemli bir şey buldum.
Geyik buldu.
Hop. Tek. Gençler iyi izleyin bunları. Taktik taktik.
Yok beceriksiz ya. Sen, siz gelin benim videoyu izleyin.
Siktir. İp var mı ip?
Var.
Bana bir ip ver.
Bekle atayım. Yok mu lan sende hiç kumaş?
Kanka yetmiyor. Dur bakayım şunları ekleyince olacak mı? Heh. Şimdi.
Oldu mu?
Emolu. İp yapıyorum. İp yaptım.
Yap gel.
Ee, iki tane de ceylan derisi. Gençler kırba olması lazım bunun adı. Ee, şu anda kırbamız hazır.
Baba kırmam.
Şuradan doldurabiliyorsak bir su doldurayım.
Kırma mı? Neyse. Çadır buldum. Ben çadıra gidiyorum.
Su dolduramıyoruz. Gençler biz biz suyumuzu bu şekilde topluyoruz.
Burada var la su doldurulacak yerim. Apo burada çadır dolduracak yeri var. Ama <clears throat> ay korktum.
Okey, geliyorum. Ne oldu lan?
Zombi.
Nereye düştün lan? Geliyorum kardeşim.
Zombi var sanki.
Kaçma lan. Gel buraya.
Ben süreyi başlattım mı? Başlattım.
Sen hayırdır? Sen hayırdır?
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Hayırdır?
Kardeş bunu sen al. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Dikkat. Gel kız.
Şurada şey var bak. E, mağara, mağaraya, mağaraya inmek için yer var.
Aynen. Buraya bir çubuk falan dikelim mi? Ne yapalım?
Dikebiliyorsan ben unuttum nasıl yapılacağını.
Ya B'den buluyoruz da burada emin misin burada giriş olduğunu?
Aha bu ne?
Ha bu mu? Bakayım.
Okuz gibi giriş var. Bu mu diyor?
Gençler.
Ben şunu öldüreceğim. Gel kız buraya.
Ya sen neyi öldürüyorsan öldür de. Ee, kanka ben
Abi ya ben bu oyun oynarken niye bu kadar tedirgin oluyorum ya?
buna biz korkaklık diyoruz kardeşim.
Korkaklık değil, gecenin iki buçuğu.
Olsun. <laughs> İnkar etme, ben de korkuyorum. <laughs> Şuraya direkt yanına bir yere yerleştiriyorum ya.
Gel gidelim. Yerleştir. Allahu Ekber.
Bunu yerleştirdik.
Hadi gidelim.
Gençler bunu da e, yine pembe yaptım, mor yaptım.
Aa kaplumbağa. Hadi öldürelim.
Şeye, aa buradaki kırmızı mıymış lan? Bunu da kırmızı yapalım o zaman.
Ben kaplumbağa avlıyorum.
Kırmızı olan yerler hayvan e, krallığına yakın bir yer, haberin olsun. Aa iki tane hem de.
Dur.
İki tanesi hem de.
Çekil önümden. Apo arkanda.
Hani lan? Uç! Tukuz kız, tukuz kız.
Ana. Soktum kafa.
Şunları öldüremiyoruz mu be? Üf.
Öldüreceğiz.
Kafanı bir çıkartsana kardeş.
Bekleyeceğim mi? Aha ben öldürdüm birini.
Ana. Dur o zaman.
Kafaya sık kafaya.
Dur. Dur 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 dur. Ya hak. Git lan. Şunu alayım.
Dur bekle ben onu öldüreceğim şimdi. Sok mızrağı.
Öl artık be. Ne kabukmuş be. Ben yiyorum şu an bunu. Haydi. Öleceksin. La öl gay lan.
Ben gidiyorum. Aa bir tane daha kaplumbağa var. O oradan çıkartacak kafayı. Biraz uzaklaş çıkartır.
Aha öldü. Gel gel. Şimdi etini ayrı. Lan lan nereye lan? Oğlum kabuk uçtu.
Ben buna bayılıyorum ya.
<laughs> Gençler. Kanka şunu e, ben birazcık alayım bunun etini.
Aa,
Allah belanı vermeye kuş. Önüme geçti, kuşu da öldürdüm bu arada.
ne güzel.
E, kanka buna yaş kısıtlaması harbiden koyacağız mı?
Bence gerek yok.
The Forest yaş kısıtlaması istiyor muydu ki acaba?
Tamam. İsterse kendi at YouTube atıyor zaten. Sorun bana.
Atıyor mu?
YouTube atıyor. Evet.
Ceza yemeyelim.
Bir şey olmaz.
Kanka şurada et var da alamıyorum ben. Gel al istersen, sen alabilirsin.
Ben de alamıyorum. Ben senden bu arada uzaklaştım haberin olsun.
Ee, bekle istersen ya.
E, ok nasıl yapıyorduk ona bir bakabilir miyim?
Kanka oh kolay ya, onu yaparız. Ee, şimdi
Forest ok yapma.
kokpiti bulabildin mi?
Yok onu arıyorum.
Bak şuralarda bir yerlerde olması lazım.
Hmm, eşya ve silah yapımı. Hı.
Abi.
Nerede? Falan filan değil.
Ne kadar zor değil mi şu anda? Hem videoda A F K kalmak istemiyorsun hem mecbur şey yapmak zorundasın, araştırmak <laughs> zorundasın.
Evet şu an yürüyorum.
Eee,
Bir yanında bakayım. Aa, zombi yeri galiba.
heh,
Apo koş koş. Senin arada kayıyor.
kardeş.
Aha vallahi orası.
Timsah buldum değil mi?
Timsahın olduğu yer.
Amına koyayım korkuyorum ben ondan ya. Ya Ato kafa atıyor bu.
Sen, sen gel. Artık bu ne boktu.
<laughs> Ananı sikeyim. Örümcek var. Lan şunu bir kere bir öldürebilsem.
Timsah öldürelim mi?
Hah. He?
Timsah öldürelim mi?
Öldürelim.
Tüy lazım. Bizde tüy var mı?
Ben bir elimi... Kanka tüy e, şey yaparız.
Ok diyor.
Ağaca kuş evi yaparız. Aa bizim yer mi lan bura yoksa?
Ee,
Yo.
sapan yapayım mı? Bandım var mı? Var.
Gençler ben şunu bir elime alayım.
Sapan yaptım Apo.
Lan lan.
Apo dur hele bir. Bir dur bir dur.
Hayır.
Taşım bitti. Taş verin ha.
<laughs> Kaplumbağa kızak olarak. Kaplumbağanın şeyini nasıl kullanıyorduk? Şimdi.
Ben küçük taş toplamak istiyorum yerden.
He. Kanka sakın boşluğa basayım deme. Yani boşluğa basarak yukarıdan atlama elindeki kaplumbağaya güvenip. İlla ki şeye basman lazım.
Hmm.
Mouse'dan basman lazım. Şurada içebilir su var mı?
Evet daha yeni mi fark ettin? Lan gitti kırdım.
Allah! Çık çık çık.
<laughs>
Ne oldu lan?
Timsah ısırdı.
<laughs>
<laughs> Elim ayağım boşaldı var ya altıma.
Nereden kaptı?
Kanka bak gel.
Nerede ki?
Oh şurada bak bak bak.
Nerede ki abi araba? Vay ipne vay, bak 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 bak.
Buradan çıkıyordum.
Bak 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 bak.
Bak Apo buradan çıkıyordum ölmek.
Uş! Ananı sikim geliyor kaç.
Dur.
Kız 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 kız.
Öldür lan onu. Öldür öldür.
Bunun derisi bize lazım biliyor musun? Tut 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 tut.
Ne ölmüyor ki.
Abi ne ölmez varlık mısın sen ya? Ha? Şunun derisini bir alayım bakayım dur.
Bir tane daha timsah var onu da bana alalım.
Öh, kafaya bak. Kanka bu kafayı biz alsak mı ki la?
Oğlum nasıl korktum ya.
Şş.
Ne?
Kafayı yanımıza götürelim mi?
Ne yapacaksın?
He?
Ne yapacaksın?
İşte av yaptık mis gibi. Süs eşyası yaparız.
Ne yaparız? Oğlum ya çok kötü korktum ben.
<laughs> Ömer altına sıçtı gençler. Şuradan bir yerde <laughs> nasıl ısırıyormuş gördün mü? Hemen bir kırbayı kanka kırbayı doldur.
Kanka şu şekil ol. Bak bir gel yanıma. Benim dolu. Yanıma gel.
Gençler siz de öğrenirsiniz bu, bu şekilde hani nasıl olacağını. Bakayım yüzde kaç dolu? Yüzde yüzü dolu, tamam. Ay ananı.
Gel buraya. Buraya gel.
Kanka e, sonuna gelelim yavaştan.
Tamam buraya bir gel. Bak.
Alarm öttü.
Gel buraya, buraya gel.
Heh.
Ben buradan tırmanmaya çalışıyordum. Böyle timsahın kafasını gördüm ya da ağzının açılışını gördüm.
<laughs>
Aa burada bir timsah daha var. Bunu öldürüyorum ben.
Aha boya. Oo mızrak buldum Ömer.
Sen nerede? Geliyorum, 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 geliyorum.
Şu boyayı da sürüneyim.
Ha onların içinde oluyor. Nereden çıktım lan?
Aynen bunun kapı, kapağı açılması lazım.
Buradan mı?
Nasıl oldu bu?
Devam biraderim. Hani nerede?
Gel kardeş. Ben buradakini kullandım.
Mızrak, boya.
Şurada aa var.
Bende var. Bende de var. Mızrak nerede? Mızrak.
O da köşede bak.
Aha bayılıyorum.
Aha.
Aldım. Hı.
Gençler şu mızrağı aldık. Geliştirilmiş mızrak.
Ben bir çıkayım şuradan ya.
Bir de e, üstümüze bu sürdüğümüz boyanın anlamını bilmeyen arkadaşlar varsa e, bu oyunda çamur sürerseniz, bunu sürerseniz e, sizi kutsal e, tanrı gibi bir şey olarak görüyorlar.
Zombilere yaklaşamıyorum. Çamurdan pek emin değil. Bak mesela bak. Bak şu an beni kutsal olarak görüyorlar.
Çamur da öyle.
Bana hiçbir şey yapamıyorlar.
Bakayım.
Yanından kaçıp gidiyorlar.
Bak şimdi bana da yapacaklar. Hatta bir dursana. Nişan alma, nişan alma. Nişan alma.
Dur ben öbürüne gidiyorum.
Bak şimdi. Bak.
Burada bir tane daha zombi olması lazım.
Şimdi burada e, tapacak. Aha. Bakın hatta yanına gideyim. Sesini dinleyin.
Evet ben de geliyorum.
Bak. Çöksene lan. Oğlum çek şu elindeki mızrağı ya.
Ben lan. Lan tutmuyorum ben.
Dur. Hadi.
Alıp fırlatacağım şimdi.
Kanka bir gitsene sen başkasına git ha.
Geliyor. Dur ben de ona gidiyorum.
Gençler şimdi ibadet ediyorlar.
Çök.
Aha.
Sesi geliyor hmm diye.
Ses böyle.
Ben de birini çök etmeye çalışıyorum.
Gerizekalılar böyle e, sizi şu anda işte tanrı gibi veya işte ne bileyim bir kutsal varlık olarak görüyorlar.
Buna çökünün kafaya bir vuruyorsun bunu. Şu an ben mesela birini çök ettim, kafaya vurdum.
Ya tabi saldırırsak tabii ki de saldıracaklar.
Geri saldırıyorlar.
Ama şu an it gibi yılıyorlar bizden. Uç!
Evet. Ama ben öldürdüm yılanları.
Tıkıs kıs. Gittin.
Apo dursana. Apo ona çok güzel bir şey yapacağım.
Yere bas lan.
Dur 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 dur.
Yere bas.
Dur dur dur. Mızrak atacağım ona.
Dur bak. Sapla.
Allah Allah atamadım.
Allah seni kahretmesin. Ben alayım dur.
Allahu Ekber. This is Sparta. Sapladım hesap.
Uf.
Anam ölmedi ama. Öldü.
Ha, ikinciyi ben çakınca öldü. <laughs> Gençler bugünlük videonun sonuna gelelim.
Bak daha zombi var.
Kanka bitiriyorum.
Tamam tamam. Ben zombi avlayacağım. Burada bir tane daha var.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler.
Zombi!
Like atmayı, abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Timsah bana yaklaşıyor. Kendinize iyi bakın.
Öldüreceğiz şimdi onu biraz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.